1945 yılında İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle birlikte Almanya müttefik devletler arasında dört ayrı işgal bölgesine ayrıldı. Amerikan, İngiliz, Fransız ve Sovyet bölgeleri. Başkent Berlin ise bu dört gücün ortak yönetimi altına girmesine rağmen şehir de aynı şekilde dört işgal bölgesine bölündü. Ancak zamanla batılı müttefikler ABD, Birleşik Krallık ve Fransa kendi bölgelerinde demokratik bir sistem kurarken Sovyetler Birliği Doğu bölgesinde sosyalist bir sistem inşa etti. Bu farklı siyasi yapılar 1949 yılında iki ayrı Alman devleti olarak kurulan Batı Almanya, Federal Almanya Cumhuriyeti ve Doğu Almanya, Alman Demokratik Cumhuriyeti ile somutlaştı. Bu ayrım Berlin şehrinde de aynı şekilde hissedildi. Batı Berlin, demokratik ve kapitalist bir yaşam biçimini temsil ederken, Doğu Berlin sosyalist bir rejimin yönetiminde kaldı. Soğuk Savaş'ın başlangıcını temsil eden bu bölünme özellikle Berlin şehri üzerinde yoğunlaştı. Çünkü Berlin, Sovyetlerin kontrolündeki Doğu Almanya'nın ortasında yer almasına rağmen Batı Berlin adeta bir kapitalist ada gibiydi. 1950'li yıllar boyunca Doğu Almanya vatandaşları daha iyi yaşam koşulları, siyasi özgürlükler ve ekonomik fırsatlar arayışıyla Batı Berlin'e kaçmaya başladılar. Bu kaçışlar Doğu Almanya hükümeti için hem ciddi bir insan kaynağı kaybına hem de ideolojik bir tehdit haline gelmişti. Bu nedenle Doğu Almanya yönetimi Sovyetler Birliği'nin de desteğiyle 13 Ağustos 1961 tarihinde Berlin Duvarı'nın inşasına başladı. Bir gecede Berlin'in doğu ve batı tarafları birbirinden tel örgüler, beton bloklar, dikenli teller ve nöbetçi kuleleriyle ayrıldı. Bu yapı zamanla daha da güçlendirildi. Ölüm bölgesi adı verilen geniş, nöbetçi kuleleri ve otomatik silah sistemleriyle korunan alanlar eklendi. Duvarın amacı Doğu Almanya vatandaşlarının batıya geçmesini fiziksel olarak engellemekti. Berlin Duvarı sadece bir şehirdeki fiziksel bir engel değil, aynı zamanda Soğuk Savaş'ın ve Doğu-Batı blokları arasındaki ideolojik bölünmenin sembolü haline geldi. Duvar boyunca yer alan kontrol noktaları, özellikle Checkpoint Charlie, bu bölünmenin simgesiydi. Duvarın inşa edilmesinden sonra binlerce aile ikiye bölündü, insanlar sevdiklerinden ve işlerinden ayrılmak zorunda kaldı. Doğu Almanya'dan Batı Berlin'e geçmeye çalışan yüzlerce kişi duvarı aşmaya çalışırken öldü. Bazıları tüneller kazdı, bazıları sıcak hava balonlarıyla kaçtı, kimileri ev yapımı araçlarla duvarı aşmaya çalıştı. Bu trajediler dünya kamuoyunun dikkatini çekti ve duvar uluslararası eleştirilerin odak noktası oldu. 1970'li yıllarda Doğu ve Batı Almanya arasında diplomatik ilişkiler kurulmaya başlandı ve iki devlet Birleşmiş Milletler'e üye oldu.
Willy Brandt'ın Doğu politikası, Ostpolitik olarak bilinen yaklaşımı, iki Almanya arasında sınırlı da olsa işbirliği ve diyalog ortamı oluşturdu. Ancak bu gelişmeler Berlin Duvarı'nın varlığını değiştirmedi. 1980'li yıllara gelindiğinde ise Sovyetler Birliği'nde Mihail Gorbaçov'un liderliğe gelmesiyle birlikte önemli değişimler başladı. Gorbaçov'un Glasnost, açıklık ve Perestroika, yeniden yapılandırma politikaları Sovyetlerin iç ve dış politikasında daha liberal bir çizgiye yönelmesine neden oldu. Bu yaklaşım, Doğu bloku ülkelerindeki muhalif hareketlerin güç kazanmasına ve halkın daha fazla özgürlük talep etmesine zemin hazırladı. 1989 yılına gelindiğinde Doğu Avrupa'da büyük bir değişim rüzgarı esmeye başladı. Polonya'da Dayanışma Hareketi'nin seçimleri kazanması, Macaristan'ın sınırlarını açması ve Çekoslovakya, Bulgaristan gibi ülkelerde protesto hareketlerinin yükselmesi Doğu Almanya'daki rejim üzerinde büyük baskı oluşturdu. Doğu Almanya'da ise Ekim 1989'dan itibaren Leipzig kentinde başlayan pazartesi gösterileri giderek yaygınlaştı. Halk daha fazla özgürlük, reform ve seyahat hakkı talep ediyordu. Doğu Almanya lideri Erich Honecker bu taleplere sert şekilde karşılık vermeye çalıştı. Ancak hem Sovyetlerin desteğini kaybetmişti hem de içerideki baskıya direnemedi. Ekim ayında Honecker istifa etti ve yerine Egon Krenz getirildi. Ancak bu lider değişimi halkın taleplerini karşılamadı. Kasım ayı başlarında Doğu Almanya hükümeti halkın batıya geçişini kolaylaştıracak bir düzenleme hazırladı. 9 Kasım 1989 tarihinde hükümet sözcüsü Günter Schabowski canlı yayında yaptığı açıklamada sınır kapılarının derhal açılacağını ifade etti. Bu açıklama son derece belirsizdi ve hazırlıksız yapılan bir ifşaydı. Ancak haber kısa sürede Berlin halkı arasında yayıldı. Aynı gece binlerce Doğu Berlinli duvara akın etti ve sınır kapılarına yığıldı. Sınır muhafızları hükümetten kesin bir emir alamadıkları için halkı durdurmadı ve gece yarısından sonra kontrol noktaları açıldı. Böylece Berlin Duvarı fiilen yıkılmış oldu. İnsanlar ellerinde çekiç ve baltalarla duvarın parçalarını sökmeye başladı. Batı Berlinliler doğudaki kardeşleriyle kucaklaştı. Duvarın yıkılması sadece Berlin'in değil, tüm Almanya'nın birleşmesine giden süreci başlattı. Bu olay Soğuk Savaş'ın sembolik sonu olarak kabul edilir. 1990 yılı boyunca iki Almanya birleşme sürecine girdi.
3 Ekim 1990 tarihinde resmi olarak Almanya birleşti ve Federal Almanya Cumhuriyeti tüm Almanya'nın meşru hükümeti olarak kabul edildi. Berlin Duvarı'nın yıkılması dünya genelinde büyük yankı uyandırdı. ABD Başkanı George H.W. Bush ve Sovyet lideri Gorbaçov bu süreci dikkatle izledi. NATO ve Varşova Paktı arasındaki güç dengeleri yeniden şekillendi. Varşova Paktı birkaç yıl içinde tamamen dağıldı. Sovyetler Birliği ise 1991 yılında resmi olarak sona erdi. Almanya birleştiğinde ekonomik ve sosyal açıdan büyük zorluklarla karşılaştı. Doğu Almanya'daki altyapının yetersizliği, işsizlik oranlarının yüksekliği ve toplumlar arası kültürel farklar uzun yıllar boyunca sorun yaratmaya devam etti. Ancak Almanya zamanla bu farkları büyük ölçüde azaltmayı başardı. Berlin, Birleşik Almanya'nın başkenti olarak yeniden düzenlendi. Duvarın bazı kalıntıları bugün anıt olarak sergilenmekte ve özgürlüğün, demokrasinin ve barışçıl değişimin sembolü olarak görülmektedir. Duvarın yıkılışı aynı zamanda modern Avrupa'nın yeniden şekillendiği bir dönemin başlangıcıdır. Avrupa Birliği'nin genişlemesi, demokrasi dalgasının Doğu Avrupa'ya yayılması ve küresel düzeyde liberal değerlerin güçlenmesi bu dönemin sonuçları arasında yer aldı. Berlin Duvarı'nın yıkılması sadece bir kentin değil, bir çağın kapanışı olarak değerlendirilir. Soğuk Savaş boyunca dünyayı ikiye bölen siyasi, ideolojik ve askeri sınırların yerini küresel işbirliği arayışları aldı. Ancak bu süreç sancısız olmadı. Yeni ortaya çıkan devletler, etnik çatışmalar, ekonomik sorunlar ve siyasi istikrarsızlıklar da bu dönemin parçasıydı. Yine de Berlin Duvarı'nın yıkılışı, halkın barışçıl yollarla otoriter rejimleri değiştirebileceğini gösteren güçlü bir tarihsel örnek oldu.